Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyet döneminde şiirden devam ediyoruz. Bugünkü bu videomuzda garip sonrası var, bin dokuz yüz seksen sonrası var. Bakalım neler var. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Sağa çıkıp günlük savaştan evin yolunu tutmuşum. Yemek yedik, çocuklarım uyudu. İniyor üstüme yavaştan Allah'ın bembeyaz bulutu. Kederlerimi unutmuşum gibi dizeler onu evler şairi diye tanıttı. Edebiyatımızda bin dokuz yüz kırklar ve sonrasında orta sınıf insanların başından geçen olayları ev, aile, yakın çevre üçgenindeki kapalı çarşı, çevre evler, eski toprak kitaplarındaki şiirleriyle veren sanatçı zaman zaman biçim yenileştirmelerinden ötürü yadırgansa da son şiirlerinde geleneksel Türk şiirinin söyleyiş uygulamalarını denemiştir. Arkadaşlar buradaki birkaç bilgi e, şairimiz için önemli. Mesela evler şair olması. Lakaplar önemli arkadaşlar. Evler şair olması önemli. Sonra şu ev, aile, yakın çevre üçgeni onun için çok önemli. Sonrasında geleneksel ile moderni birleştirmesi gene onun için önemli arkadaşlar. Evler şairimiz Behçet Necatigil arkadaşlar. Bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? İlk şiir kitabı Bakış Kuşu olan Hilmi Yavuz, şiirlerini Doğu şiirleri, yaz şiirleri, zaman şiirleri şeklinde konu konu kitaplaştırmıştır. Arkadaşlar bu doğru. Hilmi Yavuz'un şiirleri genelde böyle doğu şiirleri, yaz şiirleri, zaman şiirleri oradan aklınızda kalabilir. Sabahattin Kudret Aksal, <clears throat> Gün Işığı, Duru Gök, Şarkılı Kahvede, şöyle kent insanının gündelik ilişkisiyle çatışmaya varan tartışmalarını ele alır. Arkadaşlar doğru. Şiirin zeka işi olduğunu savunan Salah Birsel, Dünya İşleri, Hacivat'ın Karısı'nda ironi ve gülmece özellikli şiirlerini toplar. Salah Birsel'le alakalı bu ironi ve gülmece özelliği taşıyan e, şiirleri önemlidir arkadaşlar. Hacivat'ın Karısı da önemli bir eseri. Behçet Necatigil Yasak Sevişmek, Sevişmek, Elde Var Hüzündeki şiirlerinde divan şiiri ve şarkılardan yararlanmıştır. Arkadaşlar bu yanlış bir bilgi. Yasak Sevişmek, Elde Var Hüzün Behçet Necatigil'in değil, Atilla İlhan'ın eseri.
Cevabımız D. E'ye de bakalım. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın kendi şiir çizgisine yönelişi Çocuk ve Allah ile Daha adlı kitaplarıyla başlamıştır. Arkadaşlar E doğru. Fazıl Hüsnü Dağlarca ile alakalı Çocuk ve Allah önemli bir eser arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bakalım. Şimdi bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Yersin içersin sofrasından üç yüz senedir. Kuvvetlisin ama kuvvet hak değil. Bakımsızlıklarla göçüp gitmiş bir cihan. Mevsimler soğumuş, sular azalmış. Buğday Selçuklulardan kalan başak değil. Dizeleri iç ve dış dünyalarını iyi bildiği insanların arayış ve çatışmalarına yönelttiği kişisellikten toplumsallığa açılan bakış açısının izleridir. Türkçem benim ses bayrağımdır diyerek Türkçe'ye verdiği değeri ortaya koyan şair, şiirlerinde tarihi, sosyal, siyasi, felsefi, metafizik konuları işlemiştir. Üç Şehitler, Yedi Mehmetler, Malazgirt Savaşı gibi eserleriyle Cumhuriyet döneminin en önde gelen bu yapma destan şairi, bazı şiirlerini ölçülü, kafiyeli, bazı şiirlerini de serbest nazım tarzında yazmıştır. Şimdi arkadaşlar bu sanatçımızla alakalı Türkçem benim ses bayrağımdır. Bu sözü çok önemli. Bunu mutlaka bilelim. Sonrasında Cumhuriyet döneminin en önde gelen yapma destan şairi. Arkadaşlar lakabı da destanlar şairi. Bu bilgi de çok önemli. Bunu da mutlaka bilelim. Ee, böyle bu sanatçımız arkadaşlar Fazıl Hüsnü Dağlarca. Gene sorumuza bakalım. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bütün oğullar anneyi bir şiire terk eder. O kadın beni terk ederse şair olurum. Oğul olduğum kadın sakın beni terk etme. Şiirdir söylenir, yazdır biter, kadındır gider. Dizelerinde olduğu gibi klasik ve çağdaş şiirimizin birikimlerini bilinçli bir şekilde çözümleyip ustaca şiirlerine katan şair bin dokuz yüz seksen sonrasındaki imgeci şiir anlayışının öncüsü olmuştur. Gerçeklik ile ironi arasında gidip gelen ve duygu yoğunluğu fazla olan şiirlerine karşılığını bulamamış sorular, Sokak Prensesi, Sırat şiirleri kitaplarında toplamıştır. Arkadaşlar Karşılığını bulamamış sorular. Sokak Prensesi, Sırat şiirleri bu şairimiz için önemli. bin dokuz yüz seksen sonrası imgeci şiir anlayışının öncüsü olması bu sanatçımız için önemli. Arkadaşlar bu sanatçımız <clears throat> Haydar Ergülen'dir. Cevabımız Denizli. Hüseyin Atlansoy da gene seksen sonrası önemli şairlerimizden birisi. Gene Lale Müldür de öyle. Enes, Enis Batur da öyle. Bakalım. Gene önce soruya bakalım. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Aldırışsız kürek çekiyor ellerim. Bir budalalık sandalı dünya. Ulaştığım sahiller kıyı kaldılar. Derinliğine bilme rüyasında. Dizelerin, dizelerini yazar. Şiir yazmasaydım bir hayatım olmazdı sanıyorum. Diyen şair şiirlerinde aşk, ölüm, çocuk, medeniyet, şehir temalarını işlemiştir. bin dokuz yüz doksanda karşılama töreniyle Yazarlar Birliği şiir ödülünü kazanan şair, İntihar İlacı, Balkon Çıkmazında Efendilik tarihini yazar. Arkadaşlar buradaki sözü şiir yazmasaydım bir hayatım olmazdı sanıyorum. Bu önemli bir söz. Onun dışında gene doksanda karşılama töreniyle ödül alması gene önemli. Ve Balkon Çıkmazı'nda Efendilik tarihi gene kendisi için önemli eserler. Arkadaşlar sanatçımız Hüseyin Atlansoy. Önce gene soruya bakalım. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Uzun ince bir yoldayım gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldayım gidiyorum gündüz gece. Dizeleriyle hayatının özetini yapan şair. Şimdi buna başlamadan önce bir şey söyleyeyim. Uzun ince bir yoldayım gidiyorum gündüz gece. İşte bu dörtlük çok meşhur bir dörtlük. Bu soruyla alakalı burada yaz, e, verilen dörtlükten ziyade buradaki bilgiler önemli arkadaşlar. O yüzden bu soruya dikkat edelim. Dizeleriyle hayatının özetini yapan şair Ahmet Kutsi Tecer tarafından keşfedilmiş.
Ve şiirlerini hece ölçüsüyle yazmıştır. Çocukluğunda geçirdiği çiçek hastalığıyla gözlerini kaybeden şair, genellikle gezgin bir hayat sürmüş ve kent kent dolaşarak aşktan, kardeşlikten, birlikten, doğadan, barış içinde yaşamaktan, insanı insan yapan erdemlerden bahseden şiirlerini saz eşliğinde söylemiştir. İnsan ömrünün sınırlılığı, dünyanın faniliği işlediği temalardan olmuştur. Ölümünden sonra tüm şiirleri Ümit Yaşar Oğuzcan tarafından, arkadaşlar burası da önemli, Dostlar Beni Hatırlasın adlı kitapta toplanmıştır. Arkadaşlar Ahmet Kutsi Tecer tarafından keşfedilmesi, eserlerinin de Ümit Yaşar Oğuzcan tarafından Dostlar Beni Hatırlasın adlı kitapta toplanması bu sanatçımız için önemli. Sanatçımız arkadaşlar Aşık Veysel. Cevabımız Denizli. Bakalım. Arkadaşlar e, yazarlar ve onların lakapları önemli. Şimdi bakalım. Yazar lakap eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Eşya şairi Sedat Umran. Arkadaşlar Adana doğru. Eşya şairi e, bazı kaynaklarda da nesne şairi olarak da görebilirsiniz. Evler şairi Behçet Necatigil'dir. Bu da doğru. Arkadaşlar Rıfat Ilgaz'ın lakabı Koca Çınar. Bu da doğru. Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş. Arkadaşlar bu da doğru. Ee, bununla ilgili şunu da söyleyelim. Bozkır'ın tezenesi lakabını kendisine Yaşar Kemal vermiş. Destan şairi Faruk Nafiz Çamlıbel değil arkadaşlar. Fazıl Hüsnü Dağlarca'dır. O yüzden cevabımız Edirne oluyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde eser yazar eşleştirmesinde yanlışlık yapılmıştır? Aşık Veysel Dostlar Beni Hatırlasın. Doğru. Abdurrahim Karakoç Mihriban. Doğru. Aşık Mahzuni Şerif İşte Gidiyorum Çeşmi Siyahım. Doğru. Şeref Taşlıova Ben Bir Şeyda Bülbül. Arkadaşlar doğru. Aşık Feymani Yuh Yuh. Arkadaşlar yuh yuh Aşık Feymani'nin değil, Aşık Mahzuni Şerif'in bir eseri. O yüzden cevabımız Edirne.
Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz seksen sonrası Türk şiirinin özelliklerinden değildir? Topluluklardan farklı olarak ortak bir anlayışla değil, bireysel bağımsız şiir anlayışlarıyla hareket etmişlerdir. Arkadaşlar bu doğru bir bilgi. bin dokuz yüz seksen sonrasında öyle garipçiler, ikinci yeniciler gibi topluluklar yok. Tamamen bağımsızlar. Biçim ve söyleyişe içerikten daha çok önem vermişlerdir. Ee, bu kesinlikle doğru bir bilgi. Yani söyleyiş, yani üslup onlar için konudan daha önemli. Açık anlatım yeğlenmiştir. Arkadaşlar bu yanlış bir bilgi. bin dokuz yüz seksen sonrasında daha çok kapalı anlatım yeğlenmiş. Şiir bir araç değil, amaçtır. Arkadaşlar bunlar daha çok, yani şiirin bir araç olma özelliği daha çok toplumsal konularda yazan şairler için geçerli ama bin dokuz yüz seksen sonrası daha bireysel şairlerden oluşmuş. Ee, yani onlar için araç değil amaç olma durumu doğru. Haydar Ergülen, Hüseyin Atlansoy, Sunay Akın, Lale Müldür gibi isimler bin dokuz yüz seksen sonrası şiirinin temsilcileridir. Arkadaşlar bu da doğru bir bilgi. Cevabımız dediğimiz gibi Ceyhan oluyor. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler.